Selam dostlar. Bu videoda on adet devrim kasası açacağız. Bir önceki kasa videomuzda rüyalar ve kabuslar kasasında şansımızı denemiştik. Hala izlemediyseniz kartlara yerleştirdim. Ayrıca daha çok kasa videosu gelsin isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın dostlar. Bir de şans like'ı bıraktıysanız kasalara geçelim. Videoya geçmeden önce size kısaca Boosterland'den bahsedeceğim. Boosterland yenilikçi özellikleriyle ön plana çıkan keyifli bir kasa açma sitesi. Sonuca doğrudan etki eden farklı boosterlar sayesinde ister şansınızı ikiye katlayın, ister en iyi üç seçenekten birini seçin. Sonucu beğenmediniz mi? Reroll yapın ve ücretsiz olarak bir kez daha açın. Kasa açarken yaşayacağınız heyecanı bambaşka bir seviyeye çıkartıyor. Hem kasa açarken hem de kasa savaşlarında farklı boosterlar kullanabilirsiniz. Ayrıca yenilikçi üst sistemi sayesinde kasa açarken kazandığınız altınları kullanarak üssünüzü geliştirebilir ve birbirinden güzel bedava boosterlar ve kasalar elde edebilirsiniz. Kullanıcı dostu, kullanımı kolay ve eğlenceli. Yükleme yaparken roket kodunu kullanarak bir adet nadir booster kazanabilirsiniz. Evet, güzel bir başlangıç diliyorum. Hadi bakalım, ilkini gönderdim. Oo, güzel, morla başladık. Bu da bir şeydir dostlar. Gelişme var. Derken evet, ilk mavimizi aldık. Süper. Ve yine bir milspec. Özlendi. Eldiven istiyorum dostlar ya. Bıçak çıkaramadık, bari bir eldiven çıksın be. Tabii ki yine bir milspec. Evet, yavaştan tatlar kaçıyor gibi dostlar. Artık bir şeyler yakalamamız lazım dostlar. Son üç kasamız. Harbiden tatlar kaçıyor gibi dostlar. Bu da zarar. Abi bari Glock'ta dur be. Evet, son kasamız dostlar. Hadi bakalım.
Abi headshot geçti. Ve evet, tabii ki maviyle kapattık. Kasalar konusunda pek şansımız yok gibi dostlar. Sağlık olsun. Hızlıca kar zarar tablomuza geçelim. Bu videoda on adet devrim kasası açtık. Toplamda dokuz yüz yetmiş lira bir masrafımız oldu. Çıkanlar yaklaşık kırk yedi lira. dokuz yüz yirmi üç lira bir zararımız var. Sağlık olsun diyelim. Gerçekten de tatsız oldu ama bence güzel eğlendik. Yalan yok. Kasa açmanın olayı da bir başka. Evet, bu videoluk bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha çok kasa videosu gelsin isterseniz like'lara bir çökelim dostlar. Bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Big bad bass for your head top. Bass for your head top. Big bad bass for your head top.